Cumhuriyet 2. yüzyılına giriş yapacağız. Siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz ve 2. yüzyıldan beklentiniz nedir? Türkiye ne olur, ne biter sizce?
Biz ikinci yüzyıla girmeden İsrail bize girecek öyle gözüküyor. Tamam mı abi? Ben açık ve net konuşacağım. Hiç saklamayı böyle arkadan konuşmayı sevmem. Yani kim savaşı oluyor, kapılarımız açılıyor. Ben anlamadım. Yani ne bizim ülkemizde kutlama kaldı, ne bayram kaldı, ne seyran kaldı. Yani ben bu konudan çok rahatsızım. Şahsi fikrim. Yani kimseyi kınamıyorum. Kimseye de karşı böyle suçlayıcı bir şey söylemiyorum. Ama ne var biliyor musun? Bizim bu ülkemizde biz mülteci gibiyiz abi. Bak inancın olsun. Ben şu Türkiye'de doğdum. Türkiye'de yaşıyorum, tamam mı? Gerçekten ben mülteci gibiyim ya bu memlekette. Adam geliyor, örnek veriyorum İran'dan gelmiş adam veyahut da Filistin'den gelmiş, İsrail'den gelmiş ya savaş olan bölgeden bile şu anda adam geliyor. Hiçbir şey umurunda değil, ülkesinde savaş yokmuş gibi. Burada istediği gibi tabii paraları da bizim ülkemizde yüksek şeyde olduğu için, marjda olduğu için rahatlar adam geliyor. Alışverişini yapıyor, tamam mı? Efendime söyleyeyim yiyor, içiyor, makara tukara gidiyor. Buradan gittiği zaman da diyor ki bak şunu söylüyor, bak şurayı inceyi yakala, tamam mı? Ya diyor Türkiye'de diyor Filistin'in arkasında bir bomba da oraya salla diyor. Ama senin ülkende geliyor yiyor içiyor. Sen bu adamı ağırlıyorsun, yediriyorsun, içiriyorsun. Yani ekonomine can da vermiyor. Daha çok senin ekonomini berbat ediyor. Neden berbat ediyor? Adam şunu düşünüyor. Şahsen ben de düşünüyorum. Adam Avrupa'da 8 saat vardiyalı çalışıyor, tamam mı? Aldığı örnek veriyorum 10 bin euro maaş. Burada kaç para abi? Adam aylık 300 milyar para kazanıyor. Geliyor Türkiye'den ev alıyor. Ben Türkiye'de doğmuşum, Türkiye'de yaşıyorum. Türkiye'de bir tane tapum yok. Nasıl olacak? Hadi bana bunun açıklamasını yapsınlar.
Peki Türkiye'nin hali ne olur bundan sonra?
Bundan sonra ne olur biliyor musun abi? Bak sana bir şey söyleyeyim mi? İnancın olsun kendi memleketimizde nasıl böyle Suriyeliler işte efendime söyleyeyim Kolombiyalılar işte kimse yani yabancı uyruklar geliyor burada dileniyor, kağıt topluyor ya. Kendi ülkemizde bu konuma düşeceğiz biz. Bak görürsünüz abi. İnancın olsun görürsünüz ya. Ya adam her yerden bitirmiş abi. Her yeri bitirmiş yani. Böyle bir şey yok, anladın mı? Yok turizmi açın. Onu açın kapıyı, bunu açın. Mülteci geldi barındırın. Ona maaş verin, buna maaş verin. Ya bugün asgari ücret 11 milyar kusur olmuş değil mi? Abi adam gayrimeşru yapmasa, hırsızlık yapmasa, kalkıp dolandırıcılık yapmasa evinin kirasını nasıl ödeyecek? Günümüzde 2+1 doğalgazlı bir evin kirasının bedelini söyleyeyim mi sana? Çok da eski değil yani ha, 10 senelik bir bina yani. 14 bin, 15 bin. Adam kirana mı yetişsin? Bak kira parası mı versin? Evine ekmek yemek mi götürsün? Çoluğuna çocuğuna kıyafet mi alsın? Yani ne yapsın? Abi ben ikinci yüzyıl, ben artık Cumhuriyet'ten hiçbir şey beklemiyorum. Hani umutları olur ya insanın, mesela birini seversin, aşık olursun, tamam mı? Platoniksindir. Ulan ne zaman açılsam acaba bu kız bana ters mi yapar, düz mü yapar? Bunu konuş mesela düşünüyorsun ya. Ben de Cumhuriyet ikinci yüzyılı şöyle düşünüyorum. Acaba bu yıl bizi dileneceğiz mi? Sokakta mı kalacağız? Aç mı yatacağız? Çocuğumuzu okula gönderebileceğiz mi? Şu mu olacak mı? Abi kapının önünde ayakkabımızı çıkartamıyoruz ya.
Çıkartıyorsun ayakkabını, alıyorsun içeriye sokuyorsun. Neden? Adam da yok. Geliyor bakıyor, kızı görüyor senin ayağın, kızın ayağındaki ayakkabıyı, geliyor kapının önünden ayakkabını çalıyor. Anladın mı? Hani ne yapsın? Ben bunlara suç bulmuyorum. Adam haklı. Şu anda şahsen iki tane evladım var, tamam mı abi? Yemin ederim durumum olmasa benden istese dese ki şunu yap baba, bunu yap. Allah şükür olsun bizim potansiyelimiz var yani, çalışıyoruz, işimiz gücümüz var. Bana dese ki baba ben şunu istiyorum ve ben onu ona alamasam kendimi bir tane kafama sıkma, öldürmem lazım kendimi. Onu yapmamam için, ayakta durmam için ne yapacağım? Bu sefer gideceksin ister istemez ya dolandırıcılık yapacaksın ya birinden borç alacaksın. Borç almak da dolandırıcılığa geçiyor. Ya diyeceksin ki nasıl? Ödemezsem sana ne olacak abi? Senden geldim şimdi 2000 lira borç aldım. Dedim ki kızım ayakkabı alacağım. Aldım. Kızım ayakkabısını giydi. Sen geldin, senin de ödemeli şeyin var. İdris benim borcum var. Abi sana nasıl vereyim ben, şu an param yok. Dolandırdım seni işte tatlı bir dille. Doğru mu? Doğru. Gel sen ondan sonra ikinci yüzyılda ne bekle? İkinci yüzyılda ne beklemiyor abi? Yemin ederim kefen bulursak mezara girmek için Allah şükredeceğiz. Doğru mu? Çok güzel bir konuşma yaptığımı tahmin ediyorum. Tamam mı? Herkese saygılar. Size bir şey söyleyeyim mi arkadaşlar? Paranız varsa var ya yiyin yiyin. Yiyin, bu memlekete bırakmayın. Vallahi ölüm var abi, yesin herkes parasını. Yok çocuğuma kalacak, yok anama kalacak. Baba. Kim seni düşünüyor şu anda? Valla beni kimse düşünmüyor abi. Bak buna çoluğum çocuğum ailem de şahit yani, dahil olmak üzere. Kimse beni düşünmüyor. Eve gidiyorum ya, ben akşam ne yemek var daha sormadan bana ne diyorlar biliyor musun, kaç para kazandın? Hani kendi evinde bunu yaşayabiliyorsan tamam mı abi? Hani bu bir aile kavramı, tamam mı? Kendi ailen düşün, dışarıdakiler insanlara neler yapmaz, anlatabiliyor muyum abi? Yani şimdi bugün bir iş yerinde çalışıyorum ben, tamam mı? Giriyorum içeriye. Selamünaleyküm, hayır sabah sefte oldu, şu oldu, bu oldu derken patron yine ne dedi biliyor musun? Bu kadar mı iş var? Bak eve gidiyorum, bu kadar mı kazandın? Anladın mı? Yani artık hiçbir şey yetmemeye başladı. Yani ikinci yüzyıldan bahsediyoruz ya şu anda. İkinci yüzyıl bize yokluğun ve sefaletin geldiği an diye biliyorum ben abi. Kendimce öyle konumluyorum, sıfatlıyorum, anladın mı?
Artık gözümüz 300. demek.
Vallahi o günü yaşar mıyız bilemiyorum da abi. Hani geceleri saymazsam ben çıkarım ama seni bilmiyorum. <laughs> Şaka bir yana da arada espri yapıyoruz, hakkını helal et. Ama gerçekten durumumuz çok kötü abi. Vallahi kötü. Yani tamam karnımız doyuyor, yatacak yerimiz var. Efendime söyleyeyim işte eşimiz, dostumuz, yapabildiğimiz işler, ticaretler. Ama nasıl biliyor musun abi? Böyle dehle çüşle iteleye iteleye gidiyoruz ya. Yani böyle bir şey yok. Bundan de ki bana 5 sene 6 sene öncesine gel. Evet, bundan 5 sene 6 sene öncesi. Mükemmel ötesi ya. Anladın mı? Ha o zaman da bozdular gene. Suriye'nin kapısını açtın. Ya sen bizim Suriye'yle ne işimiz var arkadaş ya? Ya bana bunun söylesen açıklamasını yap ya. Ya zamanında sen Suriye'yle savaştın ya. Doğru mu? Suriye senin ülkeni elinden almak istedi ya. Şu anda kalktın tepside sundun, farkında mısın?
Bunu görebilenler var, faydası olabilenler var, ona faydalı olanlar var, faydalı olmayanlar var. Yani herkesin görüş bir bakış açısı var, anladın mı abi? Bu benim şahsi düşüncem. Şahsen benim elimde bir imkanım olsa, tamam mı? Ben Türkiye'nin ilk başta para birimini değiştiririm, tamam mı abi? Kesinlikle. Senin paran hangi ülkede geçiyor abi? Hadi söyle. Atatürk'ün fotoğrafını hiçbir ülke görmek istemiyor ama Elizabeth'in fotoğrafını biz izliyoruz burada. Nasıl olacak? Doğru mu? Sterlinin üstünde kim var abi? Kraliçe yok mu? Onların deyimiyle. Bir kere adamlar yani bizi öyle bir elinin avucunun içine almış ki. Adam diyor ki ya diyor Aykut orada diyor sabahtan akşama kadar o diyor mikrofonu elinden bırakmasın. Ama kalkıp da diyor şu mülkü alamaz. Ben diyor burada diyor bir sene çalışacağım. Aykut'un almak istediği mülkü iki para misli ücrete diyor alacağım. Bunu biliyorsun değil mi? Net miyiz bunda? Mutabıkız değil mi abi?
Doğru.
Doğru değil mi? Yani düşün sen kalkıyorsun bir de bunları içeriye sokuyorsun. Ne işimiz var bizim bunlarla abi? Sen kendi ülken sana yetmiyor mu kardeşim? Kendin üretiyorsun, kendin yiyorsun, kendin pişiriyorsun, kendin satıyorsun. Hepsini yapıyorsun ya. Bunu yapabilecek kapasiten var. Uçak yapabiliyorsun, araba yapabiliyorsun, silah yapabiliyorsun. Ya bizim ne işimiz var Benjamin'le, Elizabeth'le, onunla bununla abi? Kurban olayım öyle bir şey size zaten kendimizi hani kaçak yollarla gitmeyen yok ha. Binlerce insan var. Atarız kendimizi oraya. Ülkeyi boşaltalım. Tamam boşaltalım. Zaten mülkler bizim değil. Hepsi yabancı uyruklu insanların. İstanbul'da aynı şu anda abi. İstanbul'a Abi berbat berbat.
İstanbul daha kötü.
Ya sen diyorsun ki ben İzmirliyim, yerlisiyim bu İzmir'in. Doğdum, büyüdüm, doyduğum yer benim diyorsun burası değil mi? Doğru. Evet, çok güzel. Ama ne var biliyor musun? Sen sadece burada yani hancısın, yolcusun. Hancı olan onlar. Ya ben kendi ülkem. Abi bak harbiden yani zoruma gidiyor zoruma. Adam diyor ki geliyor benimle makara yapıyor tamam mı? Kot satıyorum adama, tişört satıyorum tamam mı? Hesapta ben para kazanıyorum. Alakası yok. Daha çok kendimi bitiriyorum. Buna emin ol, anladın mı? Neden? Adam oradaki kendi ülkesindeki ürünleri satın almıyor çok para harcayacak diye. Geliyor senden ucuza alıyor. Anlatabiliyor muyum abi? Doğru mu? Doğru. Adam ne yapıyor? Geliyor bana oturuyor diyor ki ya İdris diyor hani diyor hesaplı diyor bir tane diyor işte arsa olur, efendime söyleyeyim arazi olur, tapu hani ev olur. Yok mu ya falan. Ya abi şimdi komisyon almak için var diyorsun. Tamam mı? Para kazanmak için. Bak bunu ben kendi şahsım adına konuşuyorum. Kimseyi suçlamıyorum tamam mı? Yani diyorsun ki evet tapu almak istiyorum. Ben yol bulacağım. Ben de komisyon alacağım. %20 örnek veriyorum. İşte 1 milyonun %20'sini var. 200 milyar yol bulacağım. Ben 200 milyar yol bulacağım ama ülkemi satıyorum.
Bak satıyorum ülkemden bir parça toprak satıyorum elin gavuruna.
Filistin'e mi döneceğiz?
Berbat olmasak en diyeyim ya. Hastane değil bir tane insan bırakmayacaklar. Taş üstüne taş bırakmayacaklar abi. Ben bunu görebiliyorum. Bak bu röportajı da yayınlayın tamam mı abi? Kimseyi üzücü veyahut da kırıcı bir şey de söylediğimiz zannetmiyorum. Öyle bir şey varsa da sıkıntı yok yani. Hakkım neyse ya problem yok da ya. Neyse. Demek istediğim şu abi. Bu ülkeden turist çıkmadığı sürece tamam mı abi? Bak turist ve mülteci abi bunların ikisi benim için eşdeğer. Yani adam Suriye'den kaçmış gelmiş buraya. Adam Hollanda'dan gelmiş vizesine girmiş. Benim için hiç değişen bir şey yok. İkisi de bu ülkede mülteci. Doğru mu abi? Yabancı bu ülkeye. İkisini de sokmam abi. Sokmam abi. Sokmam. Adam sen evlenmeden Almanya'ya 5 senede geçmeden vatandaşlık vermiyor sana. Hadi gitsene bir tur atacağım de Almanya'ya hadi. Ama adam canı sıkılıyor böyle yapıyor. Gideyim diyor Çeşme'de diyor bir suya gireyim de geleyim. Nasılsa diyor gidecek param diyor en fazla 3000 euro. Onu da diyor bir haftada kazanıyorum zaten. E bugün sen 3000 euro yanlış anlama 90 milyar para yapar abi. Sen 90 milyar nerede kazanacaksın burada? Bir haftada. Adamın haftalığı abi 3000 euro zaten alıyor adam.
Randevu bile vermiyor Alman.
Ve, düşün yani randevu vermiyorlar. Ülkelerine sokmuyorlar bizi. Bizimkiler de hala gel oğlum gel. Nasıl olacak? Bak ben mi abi?
Siz nereye gitmek isterdiniz?
Gerçekten bunu yani içimden gelerek söylüyorum. İnancın olsun. Ben ahir zamana gitmek istiyorum. Hani diyorlar ya ahir zaman gelecek. İşte zengin fakirleşecek, fakir zenginleşecek. İşte dünya tersine deccal çıkacak, o çıkacak. Bu arada da hani dini bilgiyle hani dinen İslam'a karşı çok büyük bir aşkım var tamam mı? Hani belki görselim bunu göstermeyebilir ama kimsenin kimsenin içini bilemez. Ahir zamana gitmek istiyorum abi. Hani peygamberlerimizin yaşadığı zamana. Efendime söyleyeyim yani yokluğun olduğu zaman anladın mı? Bu kadar bol çeşitli teknolojinin olduğu bir zaman istemiyorum ben.
Antrenmanlı mı olur?
Abi sen ne diyorsun ya? Adam var ya adım atarken bak böyle yapmış. E şimdi mikrofon var bir tane. 50 kişi kullanıyoruz bunu. Herkes severek okşayarak kullanacak bunu abi. Kim derse benim üstümde kaldı. Yokluk da var, kimse mikrofon da alamaz. Doğru mu? Doğru. Herkesin birbirine saygısı olmuş. Ama ne oluyor? Adam orada işte gidiyor çok affedersin efendime söyleyeyim esas satıyor. Orada at satıyor. Orada kokain satıyor. Orada silah satıyor. Geliyor. Ya diyor bir tane mikrofon değil mi kırılacak? Yine alırım ben diyor. Bak şimdi. Bunu bu ülkeye sokan, bu uyuşturucu bu ülkeye sokan kim abi? Bu kadar devlet millet nerede abi? Bu devlet nerede? Kurban olayım yani. Şimdi hani ben anlayamıyorum ya. Vallahi bak abi yemin ederim bazen işin içinden çıkamıyorum yani.
Çok sağ olun. Çok.
Ben de çok sağ olun. Size teşekkür ederim. Aynı zamanda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. <laughs>